Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Yine mega kutu açacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Ama arkadaşlar e, bu diğer videoya güzel yorumlar, güzel like'lar, e, güzel aboneler yine gelmiş arkadaşlar. Daha çok abone istiyorum bu videoda. Atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün e, yine Brawl Stars oynuyoruz. Biraz sonra yine mega kutu açacağım. Az önce biliyorsunuz e, bu videomu izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dün mega kutu atmıştım. altı yazıp e, El Primo'nun şeyi geldi, gelmişti. Yıldız gücü biliyorsunuz arkadaşlar. Yine altı yazarsa sevinirim. Şimdi bugün Jessie ile beraberiz. Jessie ile em, arkadaşlar savaş topu oynayacağız. Savaş topu Jessie'nin görevi yok. Az önce bitirdim, o yüzden başkasıyla mı yapsam bilmiyorum ki arkadaşlar. Ama yine de Jessie ile giyeceğim. Zaten az kalmış. Hadi başlayalım. Arkadaş, hadi arkadaşlar başlayalım. Biraz sonra oyun başlayacak arkadaşlar. Bu maçı kazanmak isterim. Şimdi kazanmak için savaşıyoruz. Arkadaşlar kazanmak için. Kazanmak için savaşıyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ne diyelim başka? Yenmem lazım bu maçı. Arkadaşlar bakalım. Ve gol mü? Of, Shelly kurtardı. Bu Shelly'yi aldım. Aldım Shelly'yi. Shelly'yi aldım arkadaşlar. Şimdi ve verdim sekiz pası. sekiz bit orta bekliyor. sekiz bit orta yapıyor. Kendisi gidiyor ve gol atıyor. Şimdi bas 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 bas, öldü öldü. Hı. Kabı öldüremedim az önce arkadaşlar. Hmm, hadi. Arkadaşlar neyse, şu anda rakip bize bastırıyor. Dynamike kalıcı benim, ben kalıcıyım ve Dynamike attı. Güzel vurdu arkadaşlar topa. Şimdi kardeşimle beraber vuruyoruz. Kapışıyoruz. K öldü. sekiz biz altı kara.
Jesse Jesse aldım. Dynamite. Dynamite. Şimdi gidiyorum. Şimdi gidiyorum. Vurdum. Direkten dönüyor arkadaşlar, gördünüz. Az önce uzaktan bir vuruş. Direkten dönüyor. Güzel vurdu bu arkadaşlar ama direkten döndü. Arkadaşlar ben, bana da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz bu oyuna. Umo Y T diye bir kulüp var. Bu kulübe de katılmayı unutmayın. Bu maç bitsin size göstereceğim arkadaşlar bugün. Aksesuarımı kurtardım. Yavaşlattım ve vuruyor, gol atamıyor. Hata yaptım arkadaşlar, golü yedik. Benim hatamdı. Neyse arkadaşlar, bir dahaki sefer ediyoruz. Bu video da çok uzun olmaz. Akıl kulübü göstereyim size. dokuz kişi var şu anda. Bu kulübe de katılmayı unutmayalım. Umo Y T kulübüne arkadaşlar katılın siz Brawl Stars oynuyorsanız. Hadi. Kazanmamız lazım. Rico hadi bir şeyler yap Rico. Of, yedik ya. Arkadaşlar yedik golü. Şimdi bu ay bir talatımı atıyorum. Şimdi aksesuarımı kurtarıyorum. Hepsini yavaşlatıyorum. Gerisi ee, gerisi arkadaşlar bende değil bir tane benim takım arkadaşım da da gittik gittik. Yenildik arkadaşlar, hiç iyi oynayamadık. Bakalım. yirmi geldi. altmış, yirmi, seksen oluyor arkadaşlar. Tam bir tane daha yirmi gelirse sevinirim. Çünkü ben kutu o zaman açabileceğim arkadaşlar. Bu telsiz yesinizle arkadaşlar altı ya da yedi yazarsa bayağı bir sevinirim. Benim arkadaşım ortası yok. Siz varsınız. Benim benim yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hangi karakteri en çok seviyorsunuz? Ben arkadaşlar en çok ee, Crow'u seviyorum. Crow bende de var. Bu Crow'u en çok ben seviyorum arkadaşlar. Ee, en, en sevdiğim karakter Crow benim bu oyunda. Sizinle yorumlar yazmayı unutmayın. Gol attık. Bu maçı alırız. Attım bu arada ultimi. Kullanamadım ya. Ha şimdi kullandım. Yavaşladı, sekiz bir sene aldım.
Şimdi ne olacak? Geldi. Atabilir golü. Oh. Arkadaşlar Mortis neden burada duruyor ki? Mortis atardı bu gol. Hmm. Şimdi Mortis gol atamadı ya. Aldı sekiz bir daha. Darli darli. Burası çekmemi istiyorsanız daha çok arkadaşlar like atın. Like atın. Arkadaşlar. Şu anda gidiyorum. Oo arkadaşlar bunu öldürseydim iyiydi. Benim abi birisi izliyor arkadaşlar. Bu kimse selamlar olsun burada. Bakalım. sekiz bit sekiz bit sekiz bit. Bakalım. Hadi attım taretimi. Kullanamadım ya. Aksesuarım bitmiş. Vurdu direkten döndü. İlgi direkten döndü. Gol olabilirdi bu. Kupa da kasmak istiyorum arkadaşlar. Buraya bir taretimi atmayı düşünüyorum. Ve şimdi buradan da ee, bunu öldürmeyi düşünüyorum derken taretim yok oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bak bu gol olması lazım yani. Dali attı ve kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda e, yıldız oyuncu ben oldum. kırk şeyimiz geldi ve açıyoruz arkadaşlar, hazır mısınız? Meyku'da açacağım. Tekrar söyledim arkadaşlar. E, eksik olanlar Colette, Blue, Spike, Leon, Sandy, Amber, Mortis, Tara, mister P, Sport ve Buyon. Bu kadar eksiğim var. Bu böyle karakter çıksa sevineyim. Aksesuar çıkabilir ya da yıldız e, gücü de çıkabilir dünkü video gibi. Hadi be. Arkadaşlar inşallah çıkar. beş yazmasın. beş yazarsa e, biraz üzülürüm. Arkadaşlar ay, şimdi açacağım. Burada ac acaba ne yaz kaç yazacak arkadaşlar? Tahmininizi yazın. Yorumlar yazın arkadaşlar. Kaç yazacak? A a arkadaşlar. Biraz sonra açacağım. İnşallah altı ya da yedi yazar arkadaşlar. Dokun dokun diyor şu anda mega kutu. Sarı, sarı, mavi, kırmızı renkli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi açacağım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Bakalım. Bu arkadaşlar beş yazdı. Bu sefer hiçbir şey gelmiyor. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.